Sadece bir dilek tut. Önce dileğini söyleyeceğim. Daha sonra kahve falımıza devam edeceğiz. Videonun sonunda da meleklerden destek alacağız. Bakalım bu kahve falı için sizin için MELEKLERİN SİZE MESAJI ne olacaktır? Hazırsanız devam edelim arkadaşlar. Ben bunu incelerken siz de mutlaka abone olun, zil butonuna basın. Video paylaştığımızda size bildirim gelsin. Önce bir güzel haberden, biliyorsunuz her zaman ilk başladığımızda bir güzel haberden bahsederiz. Size bir güzel haber veriyoruz. Üçlü bir vakitte, 3 gün, 3 hafta, en geç 3 ay. İşte siz ona göre algılayın. Üçlü bir vakitte çok güzel bir haber alacaksınız. Bu haber maddi konuyla alakalı olacaktır. Maddi konuda çok büyük bir şans yakalayacaksınız. Bu video karşınıza çıktığında maddi konuyla alakalı dileğiniz varsaydı, maddi konuyla alakalı bu dileğiniz gerçek olacaktır. İki kere maddi konuda şans yakalayacaksınız. Biri üçlü bir vakitte, biri dokuzlu bir vakitte. Beni dinleyen kişi bunu mutlaka yorumlara al, kabul et. Bir kere size ait olan bir para size gelecektir. İkincisinde bir talih kuşu deriz ya, zahmetsiz, mücadelesiz, resmen havadan gelen bir para görünüyor. İki kere bu şansı yakalayacaksınız. Umarım güzel bir şekilde değerlendirirsiniz. Çevrenize ve kendinize faydanız olur. Fuzulu harcama yapmazsınız. Fuzulu harcama yaparsanız hem pişman olacaksınız hem de su gibi bu şans elinizden kayıp gidecektir. Bunu mutlaka yorumlara aldım, kabul ettim yazın arkadaşlar. Devam edelim. Bir başlangıç yapacaksınız hayatınızda, bir başlangıç olduğunu görüyor. Geçmişten tamamen kurtulacaksınız, geçmişinizi sileceksiniz. Beyaz bir sayfa açacaksınız hayatınızda. Açacağınız bu hayatınızda beyaz sayfa sizin hayatınızı olumlu yönde değiştirecektir. Adeta geçmişinizle geleceğiniz çok farklı olacaktır.
Geçmişten sanki çok büyük dersler almışsınız. Ağır darbeler almışsınız. Bu da sizin için ağır bir eğitmen olmuş. Bundan dolayı dersinizi alarak hayatınıza devam edeceksiniz. Bununla mütevellikte çok başarılar elde edeceksiniz. Sanki hayat sizi hamur gibi yoğurmuş. Pişmişsiniz artık. Neye el atarsanız başaracağınızı biliyorsunuz. Yeter ki ben azıcık biraz özgüven kaybı gördüm. Kendinize güvenirseniz hiçbir işin altında kalmayacaksınız. Başarılı bir şekilde finali sonlandıracaksınız. Devam edelim. Etrafınızda sert konuşan, ağır konuşan, böyle iğneleyici laflar kullanan birisinin olduğunu söylüyor. Hani böyle fiziksel şiddet değil de psikolojik şiddet size uygulayan birisinin olduğunu söylüyor. Bunu görmemezlikten gelin, buna karşılık vermeyin. Susmak en büyük cevaptır. İnanın bana. Sessizliğinizi koruyun. Karşılık vermediğiniz müddetçe onun zaten kalbi, midesi şişecektir. Bazen de güzel tüyolar iyi oluyor. Devam edelim. Direkt bu tarafa çevirdiğimizde aşk hayatından bahsetmiş. Aşk hayatında geçtiğimizde size adaletsizlik yapılmış, hata yapılmış, aldatıldınız mı? Üçüncü kişiler mi araya girdi? Böyle bir unsurlardan, sıkıntılardan bahsediyor. Fakat bu ilişkide emek veren, mücadele gösteren, çaba gösteren siz olmuşsunuz. Ama sizin mücadeleniz hep cevapsız kalmış. Artık yeter artık dediğiniz bir noktaya geldiğinizi görüyoruz. Çabalamak istemiyorsunuz, yorulmuşsunuz diyor. Önümüzdeki günlerde küsseniz karşı tarafta pişmanlık, üzüntü vardır. Yaptıklarından sanki pişman olur gibi bir düşüncesinin olduğunu söylüyor. Tek başına oturmuş bir şeyler yapıyor. Yani üzgün bir şekilde hayal kuruyor. Barışsaydık şöyle olurdu, böyle olurdu ya da tartışma çıkarmasaydık şöyle olurdu. Fakat gördüğüm kadarıyla bu insan dayanamayacaktır.
Sizinle iletişime geri dönecektir. Size bir eylem yapacaktır. Fakat bu insan bunda biraz vicdan azabının da olduğunu söylüyor. Bundan dolayı hiç rahat değil. Altılı bir vakit vermiş. Altılı bir vakitte bu insanla tekrar bir araya gelme şansınız vardır. İletişim kurma şansınız vardır. Fakat bırakın karşı taraf sizin için mücadele etsin. Mücadele etmeyin. Mücadele ettikçe bir ilişkide çok emek verdikçe o kadar değersizleşirsiniz pardon. Biraz kenara çekilin. Biraz da birileri sizin için mücadele etsin. Bir asa var. Bu asa resmen odundur. Asadır fakat odundur. Bu asa filizlenmeye başlamış. Hayatınızda çok güzel ümidinizi kestiğiniz, olmaz dediğiniz bir işiniz olacaktır. Ve bu sizi baya baya şaşırtacaktır. Ümit kestiğiniz bir kısmetiniz olabilir. Ümit kestiğiniz bir işiniz olabilir. Bu artık olmaz dediğiniz, mücadeleden vazgeçtiğiniz bir işiniz olacaktır. Ne zaman olur? Bunun için mücadele gerekmiyor. Siz mücadeleni bırakacaksınız. Mücadelenizi vermişsiniz. Çekilin, köşenize oturun. Evren onu size gerçekleştirecektir. Şimdi meleklerden bir tavsiye alalım. Bakalım meleklerin bizim için tavsiyesi nedir? Arkadaşlar henüz abone olmadıysanız abone olun, zil butonuna basın, video paylaştığımızda size bildirim gelsin. Alma verme dengesini korursanız verdiğimiz sorulardan cevap alabilirsiniz. Korumasanız verdiğimiz sorulardan çok da cevap alamazsınız. Unutmayalım ki her şey enerjiyledir, alma verme dengesiyledir. Evet, bakalım meleklerin size bugünkü mesajı nedir? Finansal konularda iyi haberler, daha zorlu bir iş yapmak isteği içinde olduğunuzu söylüyor. Yeni bir çalışma alanı olacaktır. Beni dinleyen kişi şu an çalışıyorsan işinizde daha iyi bir yere geleceksiniz. Çalışmıyorsanız iş bulacaksınız. Fakat önümüzdeki günlerde maddi konuda, finansal konularda sıkıntı yaşayanlar bu sıkıntınız yakın zamanda sonlanacaktır. Hakkınızda hayırlısı olsun. Yüce Yaradan her şeyin en güzelini, en hayırlısını size nasip etsin.
Ben sizi seviyorum. Siz de kendinizi sevin, kendinizi ödüllendirin ve kendinizi üzmeyin. Şunu asla unutmayın, beni dinleyen kişi nerede olursan ol, bu sıkıntılar sende misafirdir. Yakın zamanda gidecekler ve sen özgür bir şekilde hayatına Yaradan'ın izniyle devam edeceksin. Fakat mücadelenizi verin, eyvallah. Fakat duanı da elden etmeyin. Hangi dine mensupsanız o dinle alakalı güzel bir şekilde dua edin ve Yaradan'a sığının. İnanın ellerinizi geri çevirmeyecektir. Burada tecrübe konuşur. Abone ol.